Evet arkadaşlar, burası benim çocukluğumun geçtiği Bereketli Köyü. Gördüğünüz gibi her taraf ayrı bir güzel. Yemyeşil. Doğa harikası.
Çok güzel kokuyor resmen.
Oksijeni bol bol alın. Tabii şu an biz Haziran mevsimine geldik. Temmuz, Ağustos gibi buradaki tüm ağaçlarda al eriklerimiz, envai çeşit böyle elmalarımız. Lezzet abidesi. Tabii şuradaki ayak izleri benim biraz dikkatimi çekti. Sanki bir malum burası Karadeniz, Batı Karadeniz olduğu için burada bozayı olma ihtimali de var. Tabii dağlarda ya da mağaralarda. Köylere kadar eğer aç kalırlarsa inebilirler. Tabii şurada da hayvan izleri. İşte burada zaten bildiğiniz gibi köylülerin bir kısmı da zaten inek, büyükbaş hayvan falan yetiştirdiği için burada meralarda falan. Gayet güzel. Hava, evet arkadaşlar, şu karşıda gördüğünüz ahırların içinde kışları hayvanlar için otlar, samanlar var. O gördüğünüz poşetlerde onlar zaten sera tarzı meyve, sebze, işte kışın burada çetin kış geçtiği için tabii meyve sebze de tabii burada yetişmesi kışın zordur. O yüzden sera tarzı köylüler burada yetiştiriyorlar. Tabii çok güzel kuş sesleri, cıvıl cıvıl. İnsan bir hoş oluyor bu kuş sesleri hengamesi içinde. Hava bugün biraz bulutlu gibi, açık ve bulutlu gibi. Ama yalnız şuradan güzel kokular geliyor. Kekik kokuları geliyor sanki burnuma. Tertemiz. Yani Doğadayız programını aslında gerçekten çok güzel TRT'de belki izliyorsunuzdur, TRT belgeselde. Tabii biz o kadar olmasak da burada elimizden geldiğince sizlerle böyle bulunduğumuz ortamı paylaşmak bizim için zevktir. Gördüğünüz gibi her şey güzel. Hatta şuralarda böğürtlenler, kirenler, efendime söyleyeyim kuşburnu. Bakmayın şu an tam mevsimi değil, hepsi yetişiyor burada yani bildiğiniz gibi. Diyeceklerim bu kadar. Yani bunu anlatmakla olmaz. Gelin burada yaşayın. Yani köylerimiz gerçekten güzel. Anlatılmaz, yaşanır. Ve oksijeni burnumuza alıp oh vereceğiz. Benim burada gerçekten ben Yusuf gibiyim yani. Yusuf yaşında burada çocukluğum geçti benim.